Irkçılık konusunda fazla bir olay yaşanmayan Fransa'da ülkenin kuzeyinde üzücü bir olay meydana geldi.
Sevgili seyircilerimiz, şu an e, Fransa Haguenau'da e, D İ T İB'e bağlı Ulu Camii'ndeyiz. Burada geçtiğimiz haftalarda hiç hoş olmayan bir olay yaşandı. Caminin giriş kapısı kimliği belirsiz kişiler tarafından yakıldı. Olayla ilgili soruşturma hala devam ediyor ve biz e, Cemiyet Başkanı e, Sayın Ömer Bey'e e, sormak istiyoruz. O günkü yaşananları bize olayı aktarır mısınız?
Önüne iki tane çöp kutusu koydular ve e, giriş kapısını yaktılar. E, tabii ben bunu e, saat dörtte bana haber geldi. Geldiğimde polis ve e, itfaiyeler gelmişti. Yangını söndürmüşler. Tabii görür görmez ben bunu şoka uğradım.
Strasbourg şehri yakınlarında bulunan ve yaklaşık üç bin Türk'ün yaşadığı Haguenau şehrindeki D İ T İB Ulu Camii'ne yapılan saldırıda kimliği meçhul kişi ya da kişiler çöp konteynerini caminin giriş kapısının önüne çekerek ateşe verdi. Çöplerden yükselen alevlerse caminin kapılarına sıçradı ve kapılar büyük hasar gördü.
Ben kırk senedir buradayım. Böyle bir şey ilk defa daha başımıza geliyor. Burada ırkçılık diye bir şey hiç duymadık. Hiçbir şey olmadı. Bu ilk defa olduğu için biraz e, tedirgin olduk bundan sonra.
Bu tür şeyler oldukça bizler daha da büyük bir kenetlenmeye yönelir. Yani yaptıkları da yani bir saçma sapan şey yani. Ancak kendileri kandırır, kandırırlar bunlar. Ancak bizler de böyle daha da birbirimize bağlarlar.
Görgü şahitlerinin ihbarıyla olay yerine gelen itfaiye ekipleri çıkan yangını kısa zamanda söndürdü. Çevrede bulunan güvenlik kameraları ise karanlık sebebiyle saldırıyı net bir şekilde kaydedemedi. Polis araştırmalarını sürdürüyor.